BGazete ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızda olacağız. Gördüğünüz üzere arkamda muhteşem abiye ve gelinlikler var. Şu anda da bulunduğumuz Günay Moda'nın işletme sahipleri yanımda Meşhure Günebakan ve Filiz Aydın bizlerle birlikte olacağız. Kendilerini de hemen çok fazla bekletmeden sizlere takdim ettikten sonra öncelikle merhaba demek istiyorum Meşhure Hanım.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz iyisiniz.
Çok şükür, ben yabancı değilim.
Değiliz artık, arkadaşız yani, evet. Sıkıntımız yok. <laughs>
Ama izleyicilerimiz merak ediyorlar. Hemen Filiz Hanım'a da mikrofonumuzu uzatalım. Yine mekanın işletmelerinden ve bu güzel ürünleri elinden çıkaran kişiler.
Evet. İkimiz birlikte tasarlıyoruz.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi izleyicilerimiz nereden bu samimiyet demesin. Biz arkadaşız öncelikle.
Biz arkadaşız, evet.
Müşteri olarak sonra aşka dönüştü bizim ilişkimiz.
<laughs> Bayağı.
Evet.
Biz bayağı iki arkadaşız, yakın arkadaşız. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz iki ortak bu işi ilerletiyoruz, çalışıyoruz. Tasarımları birlikte yapıyoruz. Aynı zamanda hem tasarım hem dikim hem süsleme olayı hepsi bizim elimizden geçiyor ve bu kıvama geliyor.
Neler var yeni sezonda?
Yeni sezonda neler var? Özellikle neon renkler moda nişanlıklarda ve kınalıklarda. Gelinliklerde de daha böyle nasıl anlatayım, ışıltılı diyeyim ben size.
Gelinlikler de modernize oldu değil mi Filizciğim?
İşlemeli. Evet, tabii ki. Şöyle bir şey de söyleyelim. Etekler çok değişti gelinliklerde. Etek detayları değişti. Genellikle şimdi hem pileliler hem helen modeller moda, tül etekler moda. Biraz daha böyle fırfırlı dediğimiz moda oldu.
Bir de prensesi çok duyuyorum.
Prensesler biraz bu sene durdu diyeyim. Yani prensesler bizde pek gitmiyor. Evet, kabarıklar pek gitmiyor.
Kabarıklar değil mi?
Öyle söyleyelim.
Bir de en çok merak edilen maliyet.
Maliyetler gayet iyi bizde. Yani piyasaya göre bizde gayet iyi. Şimdi piyasada bazı gelinliklerimiz almış başını gidiyor. Şöyle söyleyeyim ben size, 50 bin 100 bin diyenler var. Bizde öyle bir şey yok. Biz her bütçeye uygun tasarlıyoruz, dikiyoruz, teslimatı da yapıyoruz. Yani korkmalarına gerek yok. 100 binlik bir gelinliği biz 30 bin liraya mal edebiliyoruz diyeyim ben. Şöyle bir şey, helal modellerde genellikle insanlarımız çok korkuyor. Helal modellerin fiyatları çok yüksek deniyor ama değil aslında. Yani her bütçeye hitap eden gelinlikler var elimizde.
Biraz da Meşhur Hanım'a soralım. Meşhur Hanım, siz de hem üretiyorsunuz, bu güzel ürünleri siz çıkarıyorsunuz aslında. Sizin elinizden çıkıyor. İşçilik de çok duyuyoruz.
Kesinlikle. Ya şöyle söyleyeyim, müşteri buraya geldiği zaman gönül rahatlığıyla gelsin istiyoruz. Çünkü buraya geldiği zaman biz onların hayallerini istiyoruz. Buraya gelecek, bize fotoğrafını gösterecek, diktirmek istediği modelini çizebilir. Yani şöyle söyleyeyim, malzemesi, işçiliği, her şeyi bize ait. Bize sadece provalara gelecek. Geldiği zaman biz onun hayal ettiği, istediği ne varsa tasarlıyoruz.
Şimdi geldi size, elinde bir fotoğrafla görmüş olabilir. Cemiyetteki gördüğü ya da çok ünlü bir markanın, değil mi? Evet, tabii. Elinde fotoğrafıyla geldi size. Süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle söyleyeyim, biz normalde 4 prova yapıyoruz. Dördüncüsü teslim oluyor bizim için. Her provada biraz daha bitmişe yakın ilerliyoruz. Müşterimizin sevmediği bir detay varsa müdahale edip onu düzeltiyoruz. Ekleyebiliyoruz. Eklediğimiz zaman ekstra bir ücret yansıtmıyoruz asla. Biz istiyoruz ki buradan mutlu ayrılsın müşterimiz. Hani buradan gittiği zaman gönlü kırık kalmasın ki çok şükür bu zamana kadar hiçbir sıkıntıyı yaşamadık. Daha da güzel gidecek diye düşünüyoruz.
Ne kadar sürüyor bir gelinliğin bitişi?
Yani bir ay da bizim için kısıtlı bir süre. Varsa zamanı daha erken de gelmeleri iyi olur bizim için. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Yurt dışından gelen müşterilerimiz var. Yurt dışından gelen müşterilere de bir haftalık zamanları oluyor. Genellikle bir hafta içinde ürünü dikip, süsleyip teslim ediyoruz.
Şimdi şöyle, az önce Meşhur Hanım 100.000 TL'lik bir gelinliği 30 bine de mal edebilirim dedi. Şimdi her kesime hitap ettiğinizi biliyoruz. Yeriniz Altıparmak'ta bu arada, Günay Moda. Evet. Şimdi bütçesi daha da düşük olan bir müşteri geldiği zaman yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki daha da yardımcı oluyoruz. Ya şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Mesela 100 bin liralık gelinliği 30 bin liraya mal edebiliyoruz. Evet ama şimdi 100 bin liralık gelinliğin malzemesi kalitesiyle 30 bin liralık gelinliğin malzemesi kalitesi zaten birebir aynı. Değişen bir şey yok. Ama tabii ki daha düşük bütçeli müşterilerimiz olduğu zaman onlara da elimizden gelen desteği yapıyoruz.
Bunu da sormadan geçemeyeceğim. Kayıt olmadan önce aramızda geçen sohbette biz markaya para vermeyi çok seviyoruz demiştim Meşhur Hanım. Siz de bizi onayladınız.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Şöyle söyleyeyim. Biz aynı yerlerden alıyoruz malzemelerimizi. Yani isim yapmış bir firmayla biz Altıparmak Caddesi'ndeyiz. Günay Moda olarak. Aynı yerlerden alışveriş yapıyoruz. Aynı kalitede aynı ürünü çıkartıyoruz ama birçok insan marka olarak bir gelinlik alıp ona fiyat veriyor aslında. Bize geldikleri zaman biz zaten aynı malzemeyle aynı ürünü çıkartıyoruz. Ama isim yaptığı için birçok firma o isme aslında para veriyor insanlar. Biz de diyoruz ki başka yerlere gidip 100 bin 50 bin vereceklerine aynı ürünü bizim gibi firmalara gelip daha uyguna mal edebilirler.
Çünkü ön yargı oluyor. Acaba yapabilecek mi diyor benim hayalimdeki gelinliği.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi biz ürünlerimizi tasarlarken zaten aşama aşama gidiyoruz. Hani kesinlikle bir kere de yapıp Hiç provayı almadan ürün teslim etmiyoruz. Her provamızda da müşterimize danışıyoruz. Sevmediğiniz, hoşlanmadığınız bir şey varsa müdahale edelim diye. Ki buradan mutlu göndermemeye çalışıyoruz. Hani şey yapmıyor, insanlar üzülmeden gitsin buradan. Sayfamızda da paylaştığımız zaman zaten bu mutluluğu bize yansıtıyorlar. Kesinlikle çok memnun kaldıkları için de biz yıllardır bu işi yapıyoruz ve ayaktayız. Demek ki yapabiliyoruz.
Bir de düğün sezonu başlayacak. Şimdi fiyatlar da çok arttı. Gerek takılarda olsun <laughs> gerek de salon fiyatlarında. Gelinliğe de o paraları vermesinler artık, değil mi vatandaş?
Zaten. Yani boş yere verdikleri paralar, ben açıkça söyleyeyim. Hani bir gelinliğin maliyeti zaten dediğimiz gibi yüksek rakamlar değil aslında ama biz yine de her kesime hitap etmeye çalıştığımız için evet bazı gelinlikler var çok böyle abartılı malzeme gidiyor. Onlar evet hani ama tabii 100 bin liralık bir gelinlik değil yine de.
En uygun fiyat aralığı verecek olursanız elinizdeki, yani en uygun.
Şöyle söyleyeyim. Ya çok düşükse, eğer istediği model de çok ağır bir modeldeyse zaten bizim fiyat aralıklarımız 5.000 ile 10.000 lira arası değişiyor.
5000'e de gelinlik yapabiliyorsunuz.
Yapabiliyoruz. Yani bizim müşterimiz çok işte marka, çok kalite bir şeye gitmediği sürece biz zaten o fiyatlarda yardımcı oluyoruz ki şöyle söyleyeyim, birçok firma gelinlik ve duvağını ücretli verirken biz burada hediye ediyoruz bunları. Onlar da bizden hediye olmuş oluyor ki şöyle bir şey söyleyeyim. Özel dikim yapıp da kiralık da yaptırabiliyorlar. Yani almak zorunda değiller.
Bu da çok önemli Meşhur Hanım. Diyelim geldi, almak istemiyor.
Tabii ki biz kişiye özel gene dikiyoruz bunu, tasarlıyoruz. Onu kiralıyor uygun bir fiyata ve satım fiyatından biraz daha aşağı çekiyoruz. O modeli kiralıyor ve ilk giyen o olmuş oluyor. Bu da çok güzel bir şey. Bunu birçok yer yapmıyor.
Yani başkasının giydiğini değil, kendi istediğini tasarlıyorsunuz.
Değil de tabii ki tabii ona göre her şeyle dikiyoruz, gene tasarlıyoruz.
Özel dikim.
Yani şöyle söyleyeyim, birçok firma diyor ki biz kiralık ürünlerde kesim yapmıyoruz ya da model oynamıyoruz model üstünde, ama bizde öyle bir şey yok. Boyunu da kesiyoruz, yaka şeklini de veriyoruz. Her detayı ekleyip ondan sonra kiralayabiliyor.
Yani onunmuş gibi tasarlıyorsunuz hayalindeki gelinliği. Sonra düğünden sonra o size iade ediyor.
Geri iade ediyor ama ne oluyor? Bütçe olarak biraz daha aşağı çekiyoruz kiralık olduğu için. Yani şöyle söyleyeyim, fiyat vermek gibi olmasın ama dediğimiz gibi 5.000 ila 10.000 arası, yani satım fiyatı 10.000 liraysa kiralık biraz daha aşağı düşüyor modelimiz.
Yarı yarıya düşüyor diyebilir miyim?
Yani yaklaşıyor tabii ki. Tabii ki uygun bir fiyata gelmiş oluyor. Niye insanlar gidip çok paralar versin ki? Zaten her yer çok uçmuş bir şekilde fiyatlar.
Az önce hatta karşılaştığınızı bile söylediniz malzeme alırken.
Ya biz şimdi firma olarak gittiğimiz yerlerde birçok reklam yapan firmalarla karşılaşıyoruz zaten. Aynı yerlerden alıyoruz ürünlerimizi. Malzememiz, kumaşlarımız, tüllerimiz kesinlikle aynı yerden. Ama isim yaptıkları için daha çok böyle şey söyleniyor. İşte yurt dışından getirtiliyor falan yapılıyor ama değil aslında.
Fransa'dan güpür danteller.
Fransa'dan kesinlikle gelemez ki o müşterinin düğünü bir ay içindeyse o ürünün buraya Fransa'dan gelmesi çok Yani abartı bir tarih olur. O yüzden öyle bir şey yok. Gene söylüyorum, insanlar gönül rahatlığıyla gelip diktirebilir. Yani öyle bir şey seçeneği yok. Biz de o zaman diyelim ki Fransa'dan getirtiyoruz. 50 bin lira <laughs> tabii ki.
Toptancıları getiriyor Fransa'dan. Biz de zaten onlardan almış oluyoruz. Yani bütün dantelciler Fransa'dan getirtebiliyor belli bir süreç içerisinde. Ama bütün gelinlikçilerde hepimiz aynı yerlerden alışveriş yaptığımız için evet Fransız danteli de var. Burada bizzat üretilen danteller de var. Hepimiz bu marka yapan isimler dahi hepimiz aynı yerden alışveriş yapıyoruz zaten.
Peki müşteri şu taleple gelebilir mi? Kumaşımı ben kendim alayım malzemelerini.
Evet, öyle gelen tabii.
Fiyatta indirime gidiyor muyuz?
Evet, zaten kumaş dantel onlardan olduğu zaman, kendileri aldığı zaman biz burada sadece dikimi yapıyoruz. Dikimi yaptığımız için de zaten fiyat yarı yarıya düşüyor.
Hep gelinlik diye bahsettik ama şu an showroom'da abiyeleri görüyorum. Nişanlıklar var.
Nişanlıklar, kınalıklar.
Dilerseniz hemen arkamızdakiyle başlayalım. Rengi çok güzel. Evet. Şöyle siz tanıtın bize.
Şöyle hatta şuradan başlayalım isterseniz. Şöyle bir rengimiz de var. Portakal rengi dediğimiz, hem koyusu hem açığı diyoruz biz bunlara. Bunları yeni tasarladık, yeni tasarımlarımız. Vitrin için tabii ki özel isteyenler de oluyor. Bunun gelinliğini isteyenler var mesela. Hani bu model hoşuna gidiyor. Aynısının gelinliğini tasarlıyoruz. Ya da işte mesela diyelim ki bu. Bunun beğendiler. Bunun da gelinliğini tasarlayabiliyoruz. Yani sadece değişen bir renk farkı.
Ve şöyle söyleyeyim, bunu satın almak zorunda değiller.
Başka da bir şey yok.
Kiralayabilir.
Tabii ki şu an bizim için sezon şu an nişanlık ve söz sezonu. Müşteri bize geldiği zaman bu ürünü satın almak zorunda değil. Bu ürün sıfır. Biz müşterimize giydiriyoruz bunu. Şunu da söyleyeyim. Belli detaylarında oynama yapabiliyoruz. Hani bunu aldığı zaman şu kolu sevmediyse biz bunu değiştirebiliyoruz. Kiralık da olsa. Satında da yapıyoruz bunu. Kiralık ürünlerde de yapıyoruz. Ve diyelim ki renk olarak bunu sevmedi, modeli sevdi. İstediği rengin aynısını gene kiralık yapıyoruz. Nişanlıklarda da geçerli bu.
Hemen bunun üzerinden gidelim. Bu abiye nişanda giyebilir, kınada da giyebiliyorlar.
Nişanda, kınada tabii ki.
Nedir maliyeti?
Yani renk, yani şöyle söyleyeyim, çok bir şey değişmiyor. Gene tabii gene ya bizim için gelinlikle kınalık arasında değişen tek şey renk.
Fiyat aralığı verelim.
Yoksa tasarladığımız malzememiz, kumaşımız, her şeyimiz aynı. Tabii ki isim kınalık, nişanlık olduğu için biraz daha bütçeye uygun olduğu için biraz daha aşağı çekiyoruz. Onlarda da şöyle söyleyeyim, 4000 ila 7000 arası değişiyor fiyatımız.
Bunları da kiralayabilirler mi?
Tabii ki, tabii ki kiralayabilirler. Ve özel dikim yapıp da kiralayabiliyorlar.
Farklı rengini de isteyebilirler. Onu da kiralayabilirler. Özel tasarım yapıp.
Yani buna gelinlik de yapabiliyorsunuz. Doğru mu anladım?
Tabii ki. Evet, evet, doğru.
Aynı modeli. Ne olarak geçiyor model olarak?
Helen model diye geçiyor.
Hela model.
Yani bunun kabarıklığını biz tarlatanıyla veriyoruz Yeliz'ciğim. Yani isterse daha düz bir tarlatan giyinebilir, isterse biraz daha kabartabiliriz.
Tarlatanı şimdi bilmeyen izleyicilerimize söyleyelim.
Altına taktığımız kasnağımız.
Hemen gösterelim hatta. Evet.
Şu alt kısmına taktığımız kasnak.
Şu taktığımız kasnak.
Buna tarlatan diyoruz. Açılma veren bu.
Onu istemeyebilir.
Tabii.
Tabii ki kullanabilir.
Onsuz kullanabilir mi?
Yani rahat olması için biz tavsiye ediyoruz. Giymesi lazım, yürümesi için. Yoksa giymek istemiyorsa giymeyebilir. Zaten biz kişiye göre etek boyunu kesiyoruz.
Hemen gelinlikle devam edelim Meşhurecim. Şu gördüğümüz model ne olarak geçiyor? Çok güzel bu arada.
Pileli Organze sim kaplamalı diyoruz biz buna. Müşteri isterse biz kol detayını değiştirebiliyoruz. Kol modeli olarak geliyor.
Bu çıkabiliyor mu?
Herhangi bir transparan.
Çıkabiliyor mu? Yoksa?
Tabii ki bu kol dikili değil. Müşteri isterse dikiyoruz, istemezse seyyarda kullanabilir.
Bir de çok fazla gördüğüm çıkartabiliyorlar.
Evet.
Bu alt kısmı.
Tabii tabii. Kuyruklu.
Kuyruklu, evet, onu yapabiliyor muyuz?
Kuyrukları da çıt çıttan tasarlıyoruz zaten. Onları da istedikleri zaman çıkartıyorlar.
Ne diye geçiyor? After party için galiba.
After partilerde genellikle bir de nişan kısmında kuyruk isteyenler çok oluyor. Onları da tasarlıyoruz. Çıt çıtlı bir şekilde çıkartmak isteyen çıkart.
Yeni trendten bahsedelim. Eskiden bir gelinlikle değil mi? Hallediyorduk.
Her şeyi hallediyor.
Şimdi after partisi için değil mi? İşte gelinliğe veda.
Evet, evet.
Hatta bir düğünde 3 tane falan giyenler oluyor. Sizden de böyle talepler oluyor mu?
Evet. Genellikle isteyenler oluyor. Böyle talepler çok var şu an. Çok rövanşta zaten. Onun için bir müşteri bize geldiği zaman muhakkak iki gelinlik, işte bir nişanlık, bir kınalık isteyenler oluyor.
Ya da şöyle, aile biraz muhafazakarsa değil mi? Aile tarafında <laughs> ya bunlarla da karşılaşıyor musunuz?
Tabii oluyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde kızımız zaten açık bir kız. Hani çok kapalı değil ama gelin tabii gelin gideceği için işte biraz karşı taraf kapatmasını istiyor.
Dekolte istiyor mesela.
İşte yaka dekoltesini ya da transparansa kalıbımız içinin kapanmasını.
Şurada gördüğümüz gibi olabilir mi?
Tabii çatal kesinlikle muhakkak kapanıyor.
Çatal.
Bu çatal asla görünmeyecek.
Burada da şahit oluyor musunuz?
Damatlar, genellikle damatlar tabii.
Burada da. Ayrılanlar oluyor mu? Gelinlik yüzünden.
Ayrılanlar olmuyor ama tartışanlar oluyor tabii ki, evet.
Oluyor değil mi?
<laughs> Biz gelin dinliyoruz.
Kimi dinliyorsunuz?
Biz gelin taraftarıyız.
Yani onlara da söylüyoruz bunu.
Kaynanalar.
<laughs> Onlara da söylüyoruz. Yani kusura bakmayın diyoruz tabii ki.
Yani yine gelinin dediği oluyor değil
Biz bu perdeyi çektiğimiz anda prova yaparken geline diyoruz ki bakın içeri dışarıdakilerin bizim için ne söylediği önemli değil. Sen ne istiyorsan biz onu tasarlayacağız. Çünkü sen giyeceksin bunu. Bir kere giyeceksin, mutlu olman lazım. Yani kaynanan ya da nişanlın bizim için çok önemli değil. Sen onları gittiğin zaman hallet. Biz burada <laughs> senin gelinliğini halledelim. Yoksa yapmıyoruz. Kesinlikle müdahale etmiyoruz. Gelin istemiyorsa, mutsuzsa biz yapmıyoruz diyoruz.
mi? Bunun adı neydi?
Bu pileli etek. Pileli diye geçiyor. Şöyle pileleri var eteğimizin. Gene A formu diye geçiyor bu modeller. Aynı şekilde kabartılabiliyor.
Hemen yanınızdaki yine bu da nişan için mi, söz için mi?
Tabii. Şöyle geçelim.
Bu abiyemizle devam edelim. Nişanlı kına mı? Filiz Hanım, sizi de böyle hemen yanıma alayım. Buyurun. Bunu tanıtalım.
Bu da hem nişanlık hem kınalık. Ne çeşit kullanmak isterlerse öyle devam ediyoruz. Dediğimiz gibi bunu da eğer ki kabarık geldiği zaman tarlatanı çıkartabiliyoruz. Biraz daha düz iniyor aşağı. Genellikle düz inmesini isteyen müşterilerimiz nişanda kullanıyor zaten. Kimileri de işte tarlatanlı istiyor, böyle geniş olsun, kabarık olsun. Onu da zaten genellikle kınada kullanıyorlar.
Üstünde çok fazla taş işleme görüyorum. El emeği mi, göz nuru mu?
Hepsi el emeği, bunların hepsi tek tek işlenmiş durumda. Şunlar dantel detaylarımız.
Ve omuz detayımız, o da eteğin tülünden tasarlandı.
Swarovski istese.
Swarovski istese Swarovski de <laughs> işleriz.
Meşhur Hanım güldü, ben anladım. <laughs> Ona göre de fiyatlar.
Ya şöyle söyleyeyim, şimdi hazır bir dantelle bizim hazır bir dantelle işlediğimiz bir şeyin maliyeti tabii ki farklı oluyor. Çünkü bu gerçekten emek isteyen bir iş. Hani hazır bir dantele bir ayımızı veriyorsak bu bizim 2 ayımızı alıyor, öyle söyleyeyim. Tasarlaması, onu işlemesi, çünkü çok detay isteyen müşterilerimiz oluyor. Hani sadece bu taşı bu kadar istemeyen müşterilerimiz, komple sıvadığımız tabii ki modellerimiz oluyor.
Aslında güzel bir yere değindik. Bunları işleyen ev hanımları da var değil mi? Bu sektöre hizmet eden. Siz kendiniz mi yapıyorsunuz burada?
Biz kendimiz yapıyoruz. Aynı zamanda çok yoğun olduğumuz zaman tabii ki ev hanımlarına da veriyoruz. Dışarıya veriyoruz. Dışarıda bunların hepsi işleniyor. Ama şöyle bir şey de var. Mesela tabii ki bazı modeller böyle işlemeli oluyor. Bazı modellerimiz de şunun gibi anlatalım.
Hazır mı?
Hazır.
Tabii bu hazır.
Makine vuruşlu bu.
Şimdi siz anlatırken ona dikkat ettim. Çok zor işlemek tek tek.
Boncuklarda çok fark var.
Tabii ki zor. Yani bir de şöyle söyleyeyim.
Bu böyle satılan bir kumaş.
Mesela bir şeyi bir kumaşın üstüne işleyip onu oturtmuyoruz. Beden kalın bir ürün olduğu için hani elimizde onu işlemek gerçekten yorucu. Çok zahmet isteyen bir iş. Haklı olarak bunun maliyeti biraz daha yükseliyor. Hem boncuk anlamında hem o zaman anlamında alıyor. Tabii ki bunlarda da boncuk var ama müşteri diyor ki ben hazır bir boncuk istemiyorum diyor. Özel bir taşla diyor işlenmesini istiyorum. Ondan sonra maliyetimiz biraz oynayabiliyor.
Mecburen şu ikisinin arasına fiyat farkı koymak zorunda kalıyoruz.
Onda işçilik daha fazla olduğu için.
Tabii bununla işçilik daha fazla olduğu için.
Şimdi seyircilerimiz bu teşhir ürünlerini görüyor. Bu modeller sanırım 36-38 beden değil mi?
Genellikle mankenlere göre dikiliyor, tasarlanıyor.
Ama Türk kadınları olarak biraz etine dolgunuz.
36-38.
Şimdi herkes manken gibi olmayabilir. Bu ürünü kaç bedene kadar deneyebilir müşteri? Çok beğendi.
Bu ürünü 40 beden 42'ye kadar deneyebilir. Bir de şöyle bir durum var. Bu ürün diyelim ki dar geldi müşteriye, biz bunu genişletebiliyoruz zaten. Ya da bol geldi müşteriye, daraltabiliyoruz.
Beğendiği ürünü vitrindeki teslim ediyor musunuz yoksa ona göre mi yapıyorsunuz? Bedenine uygunsa alabilir mi? Ben bunu beğendim.
Tabii.
Bunu istiyorum.
Eğer olduysa bu ürün de sıfır olduğu için eğer olduysa sıfır bir ürün teslim ediyoruz. Ben bunu alıyorum diyor. Hemen etek boyunu alıyoruz müşterimizin.
Özel dikim isterse özel dikim yapıyoruz.
Eksiği varsa.
Başka rengini isterse başka rengini yapıyoruz.
Ya da bir başka müşteriye yaptığınız ürünü beğenen müşteriniz oldu mu hiç?
Çok, evet oldu ama mesela diyelim ki bu müşterinin ürünü diyelim lila renk. Müşteri geliyor diyor ki ben kendime lilayı yakıştırmıyorum ama birebir bu modeli istiyorum diyor. Ne yapıyoruz? Biz de kalkıp istediği modeli hemen tasarlıyoruz. Kırmızısıdır, ne bileyim işte mavisidir, lacivertidir, yeşildir, tasarlanıyor.
Şu an gördüğümüz showroom'daki ürünlerin hepsi daha yeni çıktı değil mi?
Yani hepsini yeni tasarladık. Zaten biz de gözlemliyoruz. Hani araştırıyoruz hangi renkler, hangi tarz modeller gidiyor, insanlar neleri tercih ediyor diye. Biz o renklere ağırlık vermeye çalışıyoruz.
Gelinliklerde bak dikkat edin, yırtmaclı modeller artık isteniliyor.
Onu gösterelim Meşhur Hanım.
Evet, şöyle yırtmaclı modeller.
Evet, çok güzel bu arada.
Evet.
Hani tüy detayını ekliyoruz, dantelleri.
Genellikle after partilerde isteyenler var ya da nikahtan gitmek isteyenler.
Gene gördüğün gibiyiz. Mesela iğneliyoruz bunları zaten müşterinin isteğine göre. Eğer bunu buradan istemezse değiştirip başka bir şekil veriyoruz buna. Yani böyle avantajları var. Diyelim ki şu kısım boş geldi. Tabii boş geldiyse biz bunun üstüne bir detay ekliyoruz. Müşterimize söylüyoruz. Bunu katabiliriz. Şöyle hareketlendirebiliriz. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok ve sınırı da yok. İstediklerini söyleyebilirler.
Benim en çok sevdiğim modellerden biri şu an. Ne olarak geçiyor?
Helen model, A formu, Helen model, transparan modeller.
Tülü biraz farklı.
Tülümüz hayal tül genellikle. Şimdi çoğu gelinlikçilerimiz A formunda kristal tül ve hayal tül kullanır. Biz sadece hayal tül kullanıyoruz ki biraz daha güzel aksın diye, daha güzel bir görsel olsun diye A formlarda. Tarlatanı çıkardığımız takdirde zaten Helen modele dönüyor.
Üzerindeki işlemeyi mi yine işlemeler yoksa kumaşından mı?
Makine vuruşlu dantel.
Sadece şu var. Biz bu dantelleri aldığımız zaman metre olarak alıyoruz. Bunların araları zaten dolu dolu değil. Biz bunu tasarladığımız zaman tane tane oyup bu yoğunluğu biz veriyoruz. Şeklini biz veriyoruz. Yani müşteri geldiği zaman bedenin üstünde bir boşluk varsa biz orayı dolduruyoruz. Yani bunda da bir emek var. İşte akımlarını tasarlıyoruz. Akım dediğimiz olayla. Bedenindeki boşlukları tamamlıyoruz. Yaka şeklini veriyoruz. Yani her şeyi yapıyoruz. Her şeyi isteyebilir bizden müşterimiz.
Bu tarz için fiyat aralığı verecek olursak maliyeti.
Gene 5000 ile 10.000 arası değişiyor ama asla onun üstüne çıkmıyor. Çünkü düz bir model. Yani şununla kıyaslanamaz.
Yani sizin en pahalı gelinliğiniz, en uç.
En uç gelinliğimiz bugüne kadar 20.000.
Bugüne kadar.
O da çok ağır model olduğu için ve malzeme odaklı ilerlediğimiz için malzemesi çok yoğundu. O sebepten 20.000'i buldu.
Modeline göre değil mi? Kumaşına göre.
Modeline göre tabii ki, tabii ki. Mesela şu da ağır bir model aslında. Malzeme olarak yoğun bir model.
Evet, kumaşı da çok güzel görünüyor.
Ama yine de şöyle söyleyeyim, hani 10.000 değil, 15.000 değil, 10.000 liralık bir modelimiz bu. Ki şu an ağır dediğimiz bir model ama daha yoğun model isteyenler oluyor. Daha yoğun ağırlıklı işçilik isteyenler oluyor. O sebepten 20.000'i bulan gelinliklerimiz oluyor tabii ki.
Hemen showroom'da son taraftaki modellere de bakalım. O da sanırım biraz daha muhafazakar kesime hitap ediyorsunuz değil mi? Tesettür model. Biraz da bunları tanıtalım. Yine Helenistik bir modeli görüyorum. Bu da çok güzel bu arada. Böyle alalım sizi Meşhur Hanım. Beyazı hemen bize anlatın. Sonra kırmızıya geçelim.
Şöyle söyleyeyim, bu da gene pile bir etek, kaplamalı gren etek dediğimiz bir olay bu da tabii. Şunun üstündeki sırf el işlemesi İlizciğim. Şerit dantel diye geçiyor. Bunu tekrar müşterimizin isteğine göre tasarlıyoruz. Bu model prenses bir model normalde. Yani gelinimiz isterse bunu bombeye çevirebiliyoruz. Tarlatan olarak kasnak dediğimiz olayla bunu bombeye çevirip hani belini kabartabiliyoruz. İsteyene de A formu şeklinde giydiriyoruz. Ve bu tesettürlerin çok tercih ettiği modellerden. İşlem olarak da ki kırmızısını da aynı şekilde tasarlamayı.
Bu da nişan ya da söz mü?
Nişan, Kınalık ikisinde de kullanılabilir bir ürün. Yine aynı şekilde pileli model. Bunu da istedikleri zaman prensese çevirebiliyoruz. Çünkü tamamen altındaki kasnaktan kaynaklı bir sebep.
Fiyatlar yine aynı mı?
Fiyatlar yine aynı. O el işçiliği, bu tamamen yine dantel, hazır dantel olduğu için tabii ki onun ve bunun arasında fiyat farkı oluyor.
Evet. Şimdi son olarak izleyicilerimize sizden bir şey rica ediyorum. Filiz Hanım, Meşhur Hanım. BGazete aracılığıyla gelen izleyicilerimize indirim yapalım.
Yapalım. Neden olmasın? %20 uygun mu? <laughs>
Bence uygun.
Gelirlerse seve seve yani buradan istedikleri modeli de alabilirler %20 indirimle ya da diktirebilirler de. Geldikleri zaman sözümüz olsun, BGazete ile gelirlerse biz %20 indirim yapalım.
Tamam, ilk 5 kişiye diyelim. Olur mu?
Olur.
İlk gelen 5 kişiye %20 indirim sözünü de aldık sevgili seyirciler. <laughs> Tamam. Ben son sözlerinizi almak isterim. Neler söylemek istersiniz? Neden sizi tercih etsinler?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Buraya geldikleri zaman burada kendilerini gerçekten evlerinde gibi hissedecekler. Biz buraya geldikleri zaman insanları hani güler yüzle işte tatlı bir şekilde karşılıyoruz. İçlerini rahatlatıyoruz. Önce rahatlamalarını sağlıyoruz. Sonra aşamaya geçiyoruz. Geldiklerinde istiyoruz ki bize kesinlikle güvenip her şeyleri bize emanet edip gönülleri rahat bir şekilde gelip gitmelerini istiyoruz buradan. Onun dışında hiç gözleri arkada kalmasın. Gönül rahatlığıyla bize gelip istedikleri her şeyi diktirebilirler.
Ve burada özel dikim olduğu için kim müşterilerimiz fotoğrafla geliyor, ben bu modeli istiyorum diyor. Biz onun üstünde değişiklikler yapabiliyoruz. Çünkü her vücuda uymayan modeller var. O sebepten dolayı yani kimileri korkuyla diktirmeye çalışıyor bazı moda evlerinde ama gönül rahatlığıyla gelebilirler buraya. Çünkü o modeli istedi, belki vücuduna yakışmadı, hemen burada değişiklik yapabiliyoruz. Ona da ekstra bir ücret istemiyoruz.
Bu arada kiloluyum diye de üzülmesinler dersin sene. Biliyorum provalarından Gülcüm. Korse sayesinde birkaç beden küçültüyorsunuz değil mi? İncecik yapıyorsunuz.
Evet, tabii ki korseli çalışıyoruz zaten, bedenleri, kalıpları. O sebepten dolayı hiç hani ben kiloluyum demesinler, korkmasınlar ya da göbeğim çıkıyor falan korkusuna düşmesinler. Biz burada zaten onları neredeyse iki beden zayıflatıyoruz.
Yani boyları, kiloları, fizikleri ne olursa olsun o gün prenses gibi oluyorlar sayenizde.
Evet, kuğu gibi çok güzel bir gelin oluyor. Buna kilolular da dahil, zayıflar da dahil. Çünkü zayıflar da kendilerine yakıştırmıyorlar. Sadece kilolular değil. O yüzden zayıflara göre de güzel gelinlikler tasarlıyoruz. Hem fiziğine göre hem boyuna göre, kilosuna göre. Bu sebepten gelinlik yakışmayan insan yok. Her insana yakışıyor. Korkmasınlar.
Son olarak aklıma geldi. Diyete başlarlar genelde düğün arifesi. Siz prova yaptınız, bir ay sonra ya kilo almış olursa ya da daha zayıflamışsa ne yapıyorsunuz? Bu da çok önemli.
Zaten 3 aşamalı provalar yaptığımız için her provaya geldiğinde biz kilo verip ve ya kilo aldığının farkına varıyoruz. O sebepten biz her defasında kalıbı ya daraltırız ya genişletiriz. Ondan yana da korku olmuyor.
Peki düğünüme bir hafta var. Ani bir evlilik kararı aldı. Gelinlik istiyor. Yapabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, biz o zaman ne yapıyoruz? Biz hemen ilk provaya atlıyoruz astar olduğu için. Direkt ikinci provadan başlıyoruz ve dantelini, kalıbını, her şeyini çıkartıyoruz. Ölçülerini alıyoruz çünkü. Müşterimiz geldiği zaman bitmişe yakın bir ürün görüyor. Biz hızlandırma şeyine geçiyoruz hemen ve modellerimiz zaten arkasına müşterilerimize tercih ettirdiğimiz şey ipli. Hani onun daraltma, genişletme şeyi çok yüksek şansı. Diyoruz sakın kilonuzu dert etmeyin, zamanınızı da dert etmeyin. Geldiğiniz zaman biz sadece müşteriye şunu söylüyoruz. Çok takıntılıysa kendisine, vücuduna, kilosuna biz diyoruz ki biraz daha dikkat et kendin için. Biz yapıyoruz, bizden yana sıkıntımız yok, toparlıyoruz seni ama sen daha da mutlu olmak istiyorsan verebilirsin. Biz kalıbını takip ediyoruz, yani ayarlıyoruz onu.
Son olarak çiçekleri de gösterelim seyircilerimize. O meşhur en sonda atılan çiçekler değil mi bunlar? Evet. Hediye mi?
Tabii ki bunları hediye ediyoruz. Tabii ki kurutulmuş bu çiçeklerimiz. Zaten şöyle görüyorsunuz, özel tasarlıyoruz bunları.
Bunlar hepsi. Evet.
Nereden geliyor?
Biz bunları şöyle söyleyeyim. Yakın arkadaşımız var Adana'da.
Bahsedelim.
Tabii.
Ayşem Kulat'ı isim de vereyim. <laughs> Ayşina Buket, evet. Biz özel istiyoruz ondan. O da sağ olsun kurutulmuş canlı çiçeklerden tasarlıyor, bize gönderiyor.
Normalde bu da maliyetli bildiğim kadarıyla.
Tabii maliyeti ki biz şöyle.
Ayrı olarak da satılıyor değil mi?
Tabii. Biz şöyle yapıyoruz. Takım olsun diye. Tabii
Çiçeği de var.
Aa evet, uyumlu olsun diye
damat yaka çiçeğiyle şöyle
Evet.
takıyorlar.
hediye olarak hani mutlu olsunlar diye bir jest yaptık. Dedik ki takım verelim. Normalde bunu dışarıdan mal etmeye kalksalar 500 üstü fiyat veriyorlar ama biz hediye ediyoruz bunu da. Ve yaka çiçeğiyle birlikte hediye ediyoruz.
Duvak hiç göremedim ama duvakla ilgili talepleri oluyor mu? Metresi uzun isteyenler, onu ekstra yansıtıyor muyuz fiyata?
Ekstra yansıtmıyoruz. Zaten genellikle herkes duvağının özel olmasını istiyor. Biz içinde duvak dahil ediyoruz. Sadece çok abartan müşteriler olduğu zaman o ekstra, evet o ekstra oluyor ama biz zaten içinde belirli duvak veriyoruz.
7 metre.
Onlar da genellikle ya simli tüllerden ya da hayal tüllerden oluşan duvaklar oluyor.
Onlar hediyeniz değil mi?
Tabii hediyemiz, kesinlikle hediye.
Hediye.
Çiçek ve duvak hediye.
Hediye. Onları içinde hediye veriyoruz. Yani kiralık olduğu zaman da içinde veriyoruz. Satın olduğu zaman da içinde veriyoruz. Dediği gibi Filiz'in de duvak verdiğimiz zaman müşteriye soruyoruz. Uzunluğu ne kadar olsun? Rahibe duvağı mı istersin? Uzun duvak mı istersin diye ya da simli isterse. Abartı dediği evet Filiz'in işlemeli isteyenler var. Üstü etrafı komple dantel isteyenler. Onlar biraz daha bütçeyi yansıtmak zorunda kalıyoruz ama onun dışında kesinlikle
Onlara bir maliyet harcıyoruz. Yani dantel istedikleri zaman biz de danteli alıp da tasarlıyoruz. Onu müşteriye yansıtmak zorunda kalıyoruz.
Bir de ben arkadaşın olduğum için söyleyeceğim. İkinizin de tabii aykırı gelinlerimiz de var. Evet, aslında Günay Moda'nın işletme hesabından Instagram'a girerek görebilirsiniz. Ben çok şaşırmıştım o gelinliği görünce mesela. Yani alışılmışın dışında bir gelinlikti.
Olabiliyor öyle müşteriler de gelebiliyor. Yani dışarı Baktığın zaman bizim Bursa'mızın kaldıramayacağı gelinlerimiz var aslında. <laughs> Aykırı gelinlik giymek isteyen müşterilerimiz var.
Ben çok şaşırmıştım onu görünce Meşhurecim. Hatırladın sen de hangisini söylediğimi.
Çiçekli.
Rengi olsun, işlemesi olsun.
<laughs> Evet. İlk biz onu aldığımız zaman biz de aslında açık söyleyeyim gelinlik olarak algılamamıştık. Nişan söz diye düşündük. Sonra müşterimiz biraz marjinal olduğu için ben gelinlik olarak istiyorum dediğinde biz de mutlu olduk aslında. Çünkü alışılmışın dışına çıktık. Çok farklı bir şey oldu.
Rengi farklıydı.
Tabii yani vizon bir renk üstüne çiçekli renkli bir dantel işledik. Çok da güzel oldu.
Bu hani annelerimizin işlediği nakışlar vardı, kaneviçeler.
Evet, evet.
O da el işçiliğiydi değil mi? Yoksa
O da makine vuruşluydu aslında. Hazır bir danteldi. Ama onu gelinliğin üstüne tasarladığın zaman gerçekten biz de o kadar güzel duracağını.
sayfada da görebilirler seyirciler.
Çok güzel bir gelinlik oldu. Farklı bir gelinlik oldu ve onunla ilgili o kadar güzel yorumlar aldık ki normal gelinliklerden daha çok yorum aldık.
Ben de merak edip baktım. Düğün konsepti de öyleydi ama. Yani bizim Türk gelenek, örf ve adetlerimizin dışında. Güzel bir gelin olmuştu. Siz de güzel bir iş ortaya çıkarmıştınız. Ben çok teşekkür ediyorum size. Bugün bize kapılarınızı açtınız.
Ne demek?
Evet sevgili seyirciler, bugün Günay Moda'da Altı Parmak'tan gerçekleştirdik röportajımızı. Siz de sezonun son trend gelinlik ve abiyelerine sahip olmak istiyorsanız bu yanımda gördüğünüz çok tatlı işletmecileri Filiz Aydın ve Meşhure Günebakan'a gelip istediğiniz gelinlik ve abiye modelini çok uygun fiyatlara yaptırabilirsiniz. Bir başka programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.